Merhaba sevgili öğrenciler. Başlıyor ve kanalımız açık uçlu detaylı yazılı videolarıyla yanınızda. Bugünkü yazılı videomuz 5. sınıf fen bilimleri 2. yazılı. İzlemediyseniz eğer kanalımızdan diğer 5 ana dersin yazılı videolarını da izleyebilirsiniz. Bu videolarımıza açıklamalar bölümündeki linklerden hemen erişebilirsiniz. Burada arkadaşlar bir ormanda yaşayan canlı türlerinin sayıları tespit edilmiş ve 20 yıl önceki verilerle karşılaştırılmış. Karşılaştırma sonucunda tür sayılarının yarısından fazlasının yok olduğu tespit edilmiş. Bu durumun sebepleri neler olabilir arkadaşlar? Evet, burada ormanların avlanmaya açılmış olması arkadaşlar bir ihtimal. Avlanmaya açılma sonucunda arkadaşlar ne olur? Oradaki türlerde tabii ki azalma meydana gelir. Yerleşim yeri yapılması. Evet, bu arkadaşlar o canlıların o yaşam alanları eğer inşaata açıldıysa, yerleşim yerleri yapıldıysa ve turizm bölgelerinde mesela otel yapılabiliyor, tatil siteleri, tatil köyleri yapılabiliyor. O zaman oradaki arkadaşlar bitki türleri, hayvan türlerinin yaşam alanı yok olduğu için onların da türleri arkadaşlar azalıyor sayıları. Yangın çıkmış olabilir tabii ki arkadaşlar, bu da bir sebep. İkinci sorumuz yıkıcı doğa olaylarından. Aşağıda yıkıcı doğa olayları ile ilgili bazı faktörler verilmiş. Gevşek yamaçlar, eğimli arazi, yer çekimi ve yağışlar. Bu durumlar bir araya geldiğinde hangi doğal afet meydana gelebilir? Evet, gevşek yamaçlar, eğimli arazi arkadaşlar bu ne yapar? Toprağın kaymasına sebep olur. Yer çekimi de aynı şekilde ve yağış. Sürekli yağış arkadaşlar toprağın suyu sürekli emmesine ve toprağın yumuşamasına neden olur. Bunun sonucunda da toprak kayması meydana gelir. Buna ne diyoruz? Heyelan da diyoruz arkadaşlar. Heyelan özellikle ülkemizde 4 mevsim yağmur alan Karadeniz bölgesinde çok fazla görülüyor. Karadeniz bölgesi hem sürekli yağış alıyor hem de gevşek yamaçlar ve eğimli arazi çok fazla arkadaşlar. Eğimli arazilerden toprak kolayca kayıyor yağış sonucunda. Ayrıca arkadaşlar buradan şöyle bir soru da gelebilir. Heyelana karşı alınması gereken önlemler nelerdir? Böyle bir soru da gelebilir. Buna karşı arkadaşlar şu 4 maddeyi yazabilirsiniz. Ben uzun uzun okumayacağım. Not almak isteyen arkadaşlar buradan not alabilirler. Bunun için ne yapılmamalı arkadaşlar? Heyelan riski olan yerlere yerleşim yapılmamalı. Bundan etkilenmemek için. Yani insanlar hayatını yitirmemesi için. Burada doğal denge bozulmamalı, bitki örtüsü yok edilmemeli, toprak çıplak bırakılmamalı yani. Ağaçlar kökleriyle toprağı iyi tutuyor çünkü. Drenaj kanalları açılabilir arkadaşlar. Buralarda yol yapılırken daha dikkatli şekilde yapılmalı. İstinat duvarları örülmeli heyelana karşı. Bunlar arkadaşlar not alabilirsiniz. Üçüncü sorumuz. Şekildeki elektrik devresinde ampuller ışık vermektedir. Şemasını çiz diyoruz arkadaşlar burada. Şema nasıl çizilir?
Ben buna cevap veremedim.
Bunlarda arkadaşlar şema çizerken pili bakın şu şekilde gösteriyoruz. Pil bu şekilde gösterilir arkadaşlar. Anahtar bu şekilde. Anahtar sembolü. Bunların arkadaşlar bunlar fotoğrafik hafızanıza alın. Anahtar bu şekilde. Ampulleri de arkadaşlar bu şekilde yuvarlak içerisine çarpı. Ampul böyle gösteriliyor şemalarda. Kabloda aynı şekilde arkadaşlar burada kablo ne yapıyor? Elektriğin arkadaşlar burada ampullere gelmesini, taşınmasını sağlıyor. Pil ne yapıyor? Ampullerin yanması için gerekli olan elektriği, enerjiyi üretiyor. Pil sağlıyor yani. Anahtar ne yapılmasını sağlıyor hocam? Anahtar arkadaşlar buradaki enerjinin kontrol edilmesini sağlıyor. Dördüncü sorumuz. Top L noktasına koyulursa gölgesi nasıl olurdu? Şimdi arkadaşlar bundan ışık arkadaşlar gölge boyunun büyümesi küçülmesi olayında bilmemiz gereken temel anahtar kavram şu. Sen ışık kaynağına cismi ne kadar yaklaştırırsan gölgesi o kadar büyür burada perdede. Eğer cismi ışık kaynağından ne kadar uzaklaştırırsan bu tarafa getirdikçe gölge küçülür. Işık kaynağına yaklaştıkça büyür, uzaklaştıkça gölge küçülür. O yüzden topu biz L noktasına yaklaştırdığımızda ışık kaynağına yaklaşmış olacak. O zaman perdedeki topun büyüklüğü arkadaşlar gölgesinin büyüklüğü ne yapacak? Artacak tabii ki. O zaman arkadaşlar böyle bir şekil oluşabilir burada. Böyle bir gölge oluşabilir. Beşinci sorumuz nesli tehlike altında olan 5 tür yaz. Yani bunu uzun uzun okumuyorum arkadaşlar. Nesli tehlike altındaki hayvanları burada anlatmış. Bunlarla alakalı koruma çalışmalarının yapıldığından. Şimdi bu soru şöyle de gelebilir bakın. Nesli tükenmiş işte 4 tür yaz, 5 tür yaz diyebilir. O zaman hemen dinozoru yapıştır birinci sırada. Moa yaz, işte mamut yaz, en meşhur olanlar bunlar. Nesli tükenmiş olan hayvanlarda bunlar çok çıkıyor. Evet, biz nesli tehlike altında olan, yani nesli arkadaşlar tükenmek üzere, nesli kritik sayıya düşmüş durumda olan ve koruma altındaki türlerden. Evet, Bengal kaplanı meşhur olanlardan ben ekledim, yazdım arkadaşlar. Yoksa onlarca var nesli tehlike altında olan 20-30 tane hayvan var. Bengal kaplanı en meşhurlarından, pandalar, çita, kelaynak kuşu ve vaşak arkadaşlar nesli tehlike altında olan meşhur hayvanlardan. 6. sorumuzda bazı cisimlerin ışığı geçirip geçirmeme durumları tabloda